Bir de bayramdan önce, on gün önce tıraş olmama gibi şey var benim. Kural var muhtemelen böyle. Bu da müstahap üç mezhepte. Hanefi, Şafii, Maliki'de, Hanbeli'de ise haram olur bu işi yapanlar böyle böyle. Üç mezhepte müstahaptır böyle. Yani sünnete yakın. Ve irade tedgiyete. İnsan kurban kesmeyi niyet etse, diledi. Yemen nahri kurban gün, bayram günlerinde. Fela yehus almasın. Fi aşi minel zilhicceti Zilhiccenin ilk on gününde almasın. Min bedeni şa'ren. Beden bir kıl koparmasın. Bir insan kurban kesme niyeti varsa demek ki zilhicce ayı girdi mi ilk on gününde on gününde yani on gün kala kurban bayramına ne yapacak? Bedeninden bir kıl koparmayacak böyle. Başından, sakalından, koltuk altından neyse böyle bedeninde bir kıl koparmayacak böyle. Vela yok ölüm zufren, zufrehu tırnağını kesmeyecek. Böyle. Bu da bir yani sünnetin bir aşağısı böyle, müsaade böyle. Neden bu şekilde böyle bu? Hacdaki muhrime benzemek için ihramlara. O bakın böyle. Bir insan hac niyeti ihrama giydi mi ya saçını tıraş edemez, sakalını kesemez, bıyığını kesemez, koltuk altı pislik temizliğini yapamaz, tırnak kesemez tırnak böyle. E, kesse ne olur Kurban Bayramı'nda burada? Bir şey olmaz burada böyle. Ama hacda cezası var. Kur'an kesi, hacda cezası var böyle.